Merhabalar. Kanalımın yeni bir tadım testi videosuna hoş geldin. Bu videoda sizlerle birlikte Torku no bir sütlü çikolata kaplı fındık kremalı gofretini inceleyeceğiz. Bakalım tadı nasıl? Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala halen abone değilsen abone olmayı unutma. Düşünce ve fikirlerini yorum olarak bizlerle paylaşabilirsin. Arkadaşlar, Torku almadan önce iki kere üç kere düşünerek e, Torku artık alıyorum. E, aslında Torku markasını kullanmayı bırakmıştım. Ama e, tadım testi yapmak için tekrardan aldım. E, bu videoyu çekmek için tekrardan Torku aldım. Biliyorsunuz ki çıkan haberler tüm Torku severleri üzdü. E, hurma yağı yerine palmiye yağı kullanıyorlar. Zaten e, bunu herkes duymuştur. E, bana göre marka güvenirliğini e, kaybetti. Benim gözümde markanın e, çok bir güvenirliği kalmadı. Torku markası alırken artık bir iki kere düşünerek alıyorum. E, çok fazla kullanmamaya tercih ediyorum. E, dolandırıcılıkla eşdeğer bence. E, palmiye kullandıklarını e, baştan söyleseler daha iyi olurdu bence. E, ürünün fiyatı bir lira yirmi beş kuruş. otuz beş gramlık bir ürün. E, içerisinde toplamda yüz yirmi beş kalori bulunmakta. on dört nokta iki gram karbonhidrat, altı nokta sekiz gram yağ, bir nokta sekiz gram da protein bulunmakta. E, besin değerlerini ve içindekilerini tam detaylı olarak açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Açıklamalara koyacağım. Oraya bakmayı unutmayın. Hadi ürünümüzü açalım. Arkadaş sıcaktan yapış yapış olmuş. Şöyle kokladığın zaman Torku'nun e, çıkarmış olduğu Torku Banada isimli çikolatanın e, tadı geliyor böyle. Kahvaltılık çikolatası var Torku Banada. Onun kokusunda böyle bir tadına bir bakalım. Arkadaşlar tadı hiç fena değil. Güzel bir tadı var. Ama içerisinde çok fazla şekerin olduğunu da unutmayalım. E, besin değerlerini, içindekilerini açıklamaya koyacağım. Oradan bakarsınız. İçerisinde çok yoğun e, bir şeker tadı var.
Ama tadı güzel. Fena değil. Benim bu ürüne puanım altı. Başka bir videoda görüşmek üzere.